Selamlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, eğlence ve oyun içeriğinden çok sizlere eğitici video çekmek istedim. E, yaklaşık otuz günlük bir seri olacak bu seri. E, ilk beş günü Minecraft sunucusu nasıl kurulur bunu anlatacağım. Ne kadar sade ve anlaşılır şekilde olursa. YouTube'da gördüğüm çoğu videoda genellikle her yer atlanıyor veya kullanıcıya hiçbir bilgi sunulmuyordu. Şunu yapın arkadaşlar, bunu yapın arkadaşlar diyerek geçiliyordu. Ben de bunu istemiyorum. Bu yüzden farklı bir seri olacak. Ekstra olarak bu kalan yirmi beş günde ise sizlere plugin tanıtımı yapacağım. İsterseniz yavaştan başlayalım. Şimdi öncelikle ihtiyacımız olan şeyleri ben ekrana sıraladım. Sonra, e, bir tane V D S almanız lazım. Yani veya localhost'ta da açabilirsiniz. Aynı şey zaten, hiçbir şey değişmiyor. Ee, ama arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız kesinlikle bir sanal makine almanız gerekiyor. Ee, sanal makinede yani V D S dediğimiz şey Virtual Dedicated Server, yani sanallaştırılmış sunucu diye geçiyor. Ee, ben makine almak için Brolve'u tercih ettim. Ee, uptime değerleri de gayet yukarıda. Buraya bir yere koyarım zaten uptime değerlerini. Ee, bu konuda başarılı bir firma olduğu söylenebilir açıkçası. Ee, bizlere destek veren Brolve'a da teşekkür ederim bu konuda. Şimdi, e, gördüğünüz gibi V D S almak için brolve nokta com'a girdim. Buradan ürün ve hizmetlerime basıyoruz ve sunucularıma basıyoruz satın alım yaptıktan sonra. Sizlerde burada bir tane gözükür veya işte, e, burada zaten durum aktif olarak gözükür. Buradan yönete basıyoruz. Yönete bastığımız zaman bizim için altta bilgileri zaten vermiş oluyor. Şimdi bu bilgileri ne yapacağız diye soruyorsun. Bu bilgileri, e, ilk başta buraya, e, uzak masaüstü bağlantısı yazacağız. Ben tabii ki de İngilizce kullandığım için bilgisayarı R D P yazdığım zaman çıkıyor. Buraya, e, ilk başta I P adresimizi yazıyoruz. I P adresimizi yazdıktan sonra sizlerden, e, kullanıcı adı isteyecek. Bir saniye. Şöyle bir. Evet, gördüğünüz gibi burada kullanıcı adı isteyecek. Siz buraya administrator yazacaksınız. Ee, zaten Windows için administrator, Linux için, e, root'tur bu. Sonra buradan şifrenizi kopyalıyorsunuz ve buraya gelip yazıyorsunuz. Ondan sonra bir kontrol edelim. Şifremiz aynı. Evet.
Ondan sonra makinenize giriş sağlamış oluyorsunuz. Ee, dilerseniz brolve nokta com'a e, giderek veya Discord sunucularından destek alabilirsiniz. Satın alma konusunda yardımcı olacaklardır size. Şimdi ilk başta Google'ımızı açıyoruz. Ee, şimdi o, e, oynamak istediğiniz bir sunucu var ve bu sunucunun sürümünü bulmanız gerekiyor. Ben sizlere bunu en başından, en temel kısımdan anlatacağım. Şimdi ben bir nokta yirmi nokta bir oynamak istiyorum. Buraya geliyorum. Ee, ilk başta sizlere fork tanımını açıklayayım isterseniz. Fork nedir? Ee, fork şudur. Ee, bir tane yazılım var. Bu yazılımı geliştirerek başka bir yazılım üretiyorsunuz. Yani mesela bizim kullandığımız dört büyük fork var. Mesela ben buradan örnek Spigot fork'unu vereceğim. Ee, Spigot bir fork'tur. Ee, bunu geliştirerek mesela PaperMC açmışlar. Ya PaperMC fork'unu açmışlar. Bunlar sunucumuzu başlatmak için gerekli olan jar dosyası bu arada. Daha da genişe inersek. Ben bugün ee, Purpur M C kullanacağım. Şimdi Purpur'u buradan indiriyoruz. Buradan sürüm seçeceğiz. Ben ne demiştim? bir nokta yirmi nokta bir demiştim. Ee, burada son sürüm olmadığı için desteğimizin olmadığını söylüyor. Bu hiçbir sorun değil bizim için. Buradan en son sürümü indiriyoruz. İndirdikten sonra bizi şöyle bir şey karşılayacak. Tabii ki de bu beyaz. Çünkü bizim isteğimiz olan şeyler burada yok. Peki ne yapmalıyım? Google'a geliyoruz, J D K yazıyoruz. Ee, benim kullanacağım versiyon J D K yirmi bir. En yeni ve, e, stabil olan versiyon bu diyebiliyorum. Ben direkt Oracle'in yani Java'nın kendi sitesinden indireceğim. Sizler de istediğiniz bir yerden indirebilirsiniz. Yani, e, Azuzulu var mesela. Azuzulu'ndan indirebilirsiniz ama ben dediğim gibi Oracle'den indireceğim. J D K yirmi bire geliyorum buradan. İlk başta hangi işletim sistemini kullanıyorsunuz diyor. Bakayım. Valla ben Windows kullanıyormuşum. Siz de Windows seçebilirsiniz. Ee, buradan, ee, altmış dört bit için var bu arada. Sonra geliyorsunuz buradan bunu indiriyorsunuz. Bu hemen iniyor zaten. Bunu bir kere tıklıyorsunuz. Klasik bindirmesi var. Ee, next, next, next. Burada dosyalarımızı indirmesini bekliyoruz. Ondan sonra buradan close'a basıp kapatıyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere bu dosya, e, artık J D K'nın simgesini aldı. Yani Java'nın simgesini aldı. J D K'mı silebiliriz. Bu kendi simgesini aldı şimdi. Masa üstüne geliyoruz. Bir tane klasör açıyoruz.
Masa üstünde klasörümüzü açtıktan sonra buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz ama dikkat edeceğiniz birkaç unsur var. Genellikle ayrı yazmamaya çalışın. Büyük harf desteği bazen olmuyor. Yani çoğu zaman olmuyor daha doğrusu. Bu yüzden küçük harflerle ben şuraya e, deneme yazıyorum. Siz de istediğiniz sunucu adını yazabilirsiniz. Sonra buraya girip e, şuradan tekrar açıyorum File Explorer'ı. Buradan e, Purpur aldım. Kapanmışım. <clears throat> Denemeye girdim. Buraya attım bunu. Şimdi bizim için bunu yeniden adlandırmamız gerekiyor ki çalıştır butonunu e, bastığımız zaman bizim işimiz de daha kolay olsun. Şimdi size en önemli şeyi göstereceğim. Burada dosya uzantılarını açmamız gerekiyor. Görünüm. E, buradan e, dosya adı uzantıları veya file name extensions diye geçiyor. Bunu aktif ettiğimiz zaman artık jar uzantılı dosyamızı göreceğiz. Bu e, aslında çok işe yarar bir yöntem. Yani sizin de açmanızda fayda var. Ben buraya ne yazıyorum atıyorum. E, server nokta jar yazdım. Siz de istediğiniz bir ismi verebilirsiniz ama bu ismi e, yazabileceğiniz bir isim olursa daha iyi olur. Sonra buradan geliyoruz. Şimdi bu böyle açılıyor. Ama biz böyle açmak istemiyoruz. Bu yüzden e, flex nokta sh sitesine giriyorum. Bu bir başlatbattır. Yani başlatbat kodu veren bir sitedir. Benim toplam RAM'im sekiz gigabayt. Ben dört gigabayt vereceğim. Buradan flag'i bu seçmemiz gerekiyor. Velocity ve Waterfall'u size daha sonra anlatacağım zaten. Buradan file name olarak bu da server jar olarak geliyor. Yani burada istediğiniz ismi yazabilirsiniz buraya. Zaten burada aşağıdaki koda yazıyor. Şimdi buradan isterseniz sunucunuz kapandıktan sonra auto restart atabilir. Ben bunu tavsiye etmiyorum çünkü crashlerde çok sıkıntı yaratan bir koddur bu. G U I diyor, e, bunu açtığımız zaman C M D'nin yanına bir de saçma sapan bir ekran geliyor. Yani çok tavsiye etmiyorum. Zaten ekstra pluginlerle RAM kullanımı vesaire görebiliyoruz. Bunu da kapatıyorum. Bu şekilde ben bunu kopyalıyorum. Veya direkt indirebilirsiniz. Ama ben size sıfırdan öğrettiğim için indirme taraftarı değilim. Ben buradan bunu kopyaladım. Sonra buraya geldim. Buradan yeni bir metin belgesi açmam gerekiyor. Buraya da yine e, start nokta bat ve benzeri bir şey yazabilirsiniz. Dosya adı uzantılarını açmamız sebebi ise bu. Burada e, T X T uzantılı bir dosya. Ben buraya gelip bat dosyası ya bat uzantısı haline getiriyorum ve bat dosyası oluyor bu. Sonra diyor ki ben diyor bunu diyor değiştireyim mi diyor. Çalışmayabilir diyor. Evet diyorsunuz. Sonra buna bir kere basıyorsunuz. Buradan edit'e geliyorsunuz. Edit kısmında daha demin kopyaladığımız kodu buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra C T R L S yaparak kapatıyorsunuz. Şimdi Start Bat'e bastığımız zaman otomatikman kendisi kütüphanelere indirmeye başlayacak. Kütüphanelere indirdikten sonra şöyle bakarsanız zaten geldiğini görebilirsiniz.
Ee, geldikten sonra E U L A hatası verip kapatacak. E U L A nedir? Sizlere şöyle açıklayayım. Sizin Microsoft Mo- ve Mojang'la, yani ikisi biliyorsunuz artık aynı. Ee, bayağı uzun zamandır aynı hatta. Bu iki şirketle beraber yaptığınız sözleşmedir. Sizlere yukarıda bırakacağım zaten E U L A'yı. Hani e, bunlar herkes her deyip geçiyor açıkçası. Ben de her deyip geçiyorum. Çok önemli bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Ama sizin de bakmanıza bir fayda vardır. Şimdi bizim için önemli olan buradan E U L A'ya gelmemiz. E U L A'nın linkini zaten burada kendileri bırakmış. Ee, dediğim gibi bir alta yaramayan bir şey aslında bana kalsa. Şimdi buradan E U L A'nın durumu e, biliyorsunuz ki true veya false yapmamız gerekiyor. Çünkü e, false burada olumsuzluğu işaret ederken true e, olumlu bir şey ifade ediyor. Bu yüzden ben buraya true yazıyorum ve E U L A'yı kabul etmiş sayılıyorum. E, kesinlikle accept vesaire yazmayın, kabul olmuyor. Şimdi bunu kapattım. Sonra buradan Start Bat'e tekrar tıkladığım zaman Minecraft sunucum otomatikman açılmış olacak. Birazcık bekliyorum, tekrar kütüphane indiriyor. Gördüğünüz gibi şu anda iki yüz elli beş altmış beş portunda burası açıldı. Done yazısı geldikten sonra sunucuya giriş sağlayabilirsiniz. Ama şöyle bir sorun vardır ki çoğu hosting firması e, port açığı, yani güvenlik açığı olmamasından dolayı güvenlik duvarından iki yüz elli beş altmış beş portunu kapatır. Ben size bunun nasıl açıldığını hemen gösteriyorum. İlk başta buradan başlata geliyorsunuz. Sonra buraya gelişmiş güvenlik duvarı veya Advanced Firewall Security'ye basıyorsunuz. Ben de böyle yazıyor. Sonra buradan gelip inbound ve outbound, yani giriş ve çıkış kuralları var. Giriş kurallarına geldik. Gördüğünüz gibi iki yüz elli beş altmış beş açık değil. Bunu benim kendim açmam gerekiyor. Buradan yeni kural diyoruz. Buradan port yazıyoruz. Next diyoruz. Buradan iki yüz elli beş altmış beşe yazdık. Ee, bu all local ports'u açmayın. Açarsanız çok e, büyük güvenlik açığıdır. Yani tüm portları aç, açar bir anda makinedeki ve eğer sunucunuz bir portla çakışırsa sunucunuz grief yer. Allow Connection'ı açıyorum. Bu zaten otomatikmen geliyor. Sonra buradan ismini istediğiniz bir şey yapabilirsiniz ama ben aklımda kalması için iki yüz elli beş altmış beş yaptım. Buna inbound diyorsunuz. Sonra outbound'a geliyorsunuz buradan. New rule diyorsunuz. Yeni kural diyorsunuz tekrar. Burada da aynı şekilde T C P portu olarak e, aynı hareketleri yapıyorsunuz. T C P U D P farkını bilmenize gerek yok. Her şeyi T C P yapmanız yeterlidir. Allow the connection. Buradan bu böyledir. Bunu açıyorsunuz. Sonra bunlara OK diyorsunuz. Bunu da iki yüz elli beş altmış beş yapıyorsunuz ve artık sunucunuza giriliyor.
Ee, bu kadar.
Evet, şu anda e, gördüğünüz gibi Minecraft'ımı açtım.
Başka yapmanız gereken bir şey yok.
Buradan multiplayer'ı seçtim.
İsterseniz sunucuya girdikten sonra sizinle beraber geleyim.
E, buradan şimdi ben direkt connection'da bağlanmayacağım. Ben S server'ına bağlanacağım. İkisi de aynı alt, yani istediğinizi seçebilirsiniz. Buraya sunucu I P adresinize gireceksiniz. Sunucu I P adresi de makine I P'niz olacak. Yani sunucuya bağlandığınız I P'niz olacak. Bunu aldıktan sonra böyle yazıyorsunuz. Ben hemen gireyim. Şimdi buradan iki yüz elli beş altmış beş olarak portumu yazmam gerekiyor. Çünkü Minecraft bunu zaten varsayılan olarak kendisi algılayabiliyor. Ben buradan done diyerek sunucuya kaydediyorum. Gördüğünüz gibi geldi. sıfıra yirmi gösteriyor. Buradan giriş yaptığım zaman, evet, şu an giriş yaptım sunucuya. Ya bu kadar da ekstra bir şey yok. Böylelikle sunucuya girmiş oluyorsunuz.
Şimdi gördüğünüz üzere burada zaten mesela Egosscuk left the game, Egosscuk joined the game. Bu benim ee, lokal I P'm, bu da gizli olacak zaten. Şimdi buradan geldik. Konsolu buradan kapatalım. Konsolu kapattıktan sonra buradan ee, yani tabii ki de ee, not defteri kullanabilirsiniz. Ben Notepad plus plus kullanacağım bunun için çünkü daha anlaşılır bir anlatım yapmak istiyorum. Bu yüzden buna girdim. Buradan hemen indiriyorum. Ee, şuradan hemen sizler için indireyim. Nerede indiriyorum ama? Ama Aha. Şimdi şuradan indirdim. Virüs gibi duruyor ama virüs değil şurası. <laughs> Seç Türkçe. Katılım ileri ileri ileri. Gördüğünüz gibi bitti şu anda. Programı çalıştır dediğim zaman boş bir ekran gelecek. Burada işte güncelleme notları yer alıyor. Bana boş verin, çok önemli bir halt değil bu. Buradan geliyoruz. Server Properties dosyası olması lazım burada. Buradan Edit with Notepad plus plus diyorum. Siz de işte ee, not defterini aç vesaire diyebilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi envai çeşit ayar var. Bizim burada önemli olan ayarımız şu online mod otuz beşinci satırda yer alıyor. Ye-, yerini merak edersiniz. Online mod şu demektir. Sen Minecraft'ın crackli değilse, Minecraft'ın orijinalse girebilirsin. Ee, bunu açayım mı, yani bunun korumasını ekleyeyim mi yoksa eklemeyeyim midir? Buradan online mod true olduğu için ben şu anda paralı Minecraft'ta da girebiliyorum. Ama burada crackli olan, yani korsan oynayan kişiler giremeyecek. Buradan ben bunu false yaptığım zaman Ee, C T R L S ile kaydediyorum. Artık korsandan da giriş sağlayabiliyoruz. Ya bunu deneyemeyeceğim çünkü korsan tavsiye etmiyorum. E, tren çırım yüklü değil. Ee, hmm. Korsan tavsiye etmiyorum dediğim gibi. O yüzden maalesef bunu göstermeyeceğim. Şimdi tekrar sunucumuzu açtığımız zaman olay çözülmüş olacak. Ya anlatmam gereken başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu kadardı. Şimdi isterseniz, e, V D S yani almazsanız Aternos'tan nasıl sunucu açılacak onu göstereceğim. Zaten Aternos'tan sunucu açmak artık çocuk oyuncağı. Ama yine de ben sizin için göstereceğim. Şuradan kapatalım artık bunu. İsterseniz hemen Aternos'a geçelim. Şimdi, ee, açıklamada verdiğim aternos nokta org sitesine gireceksiniz. Siz de şöyledir. Bu T R lokasyonunuza göre belli oluyor zaten. Ee, buradan oynaya bastığınız zaman size kayıt olmanız veya giriş yapmanız gereken bir yer söylüyor. Ben buradan kayıt olmak istiyorum. Ben buraya istediğim bir kullanıcı adı yazıyorum. Ege Baba, e, Pro yazıyorum. Sonra kullanım şartları diyor. Bu da zaten, e, bir şey yazmıyor. Çok önemli bir şey değil. Yazıyormuşlar. Neyse, çok önemli değil. E, gizlilik politikası vesaire. Ya bunlar çok önemli şey değil. Ha deyip geçiyor zaten. Ege Baba Pro alınmış. otuz bir altmış iki. Bu da alınmış. C T N bir iki üç. Tamam. Buradan otomatikman şifre belirleyin diyor. E, ben şifremi hemen belirliyorum. Eğer tekrar bağlanmak istiyorsanız muhtemelen e-postanızı girmeniz gerekiyordur. Ben e-postamı girmiyorum çünkü bu hesabı bir daha kullanmayacağım. Kayıt ola bastığınız zaman otomatikman sizi buraya atıyor. Buradan bir sunucu oluştur diyorsunuz. Reklam çıkar, bunu Aternos'un politikaları işte. Şimdi burada size aternos nokta me zaten sabit bir alan adıdır. Biz siz buradan sadece bunu e, mesela ne yapalım? E, C T N alt bayi bayi bir iki üç yaptım mesela. Buradan logoya falan değiştirebilirsiniz. Ben hiç uğraşmayacağım. Mesela buradan oluştur diyorsunuz. Bir tane açıyoruz. Sunucunuz hazır diyor. İsterseniz Google Drive'dan yedekleyebiliyorsunuz. Aternos'un desteği var. Yani sunucular kısmına geliyorsunuz buradan. Buradan gördüğünüz gibi en son sürüm için oluşturmuş bir tane. Fork'umu da vanilla fork yapmış. Buradan ben buraya geldim. Biz mesela daha geç, daha demin ne yapmıştık? Purpur bucket yapmıştık.
Ki ben yine Purpur Bukkit seçiyorum buradan. Buradan istediğim sürümü seçiyorum. Ben yine bir nokta yirmi nokta bir seçeceğim. Buradan yeniden yükle diyorum. Tekrar yükle diyorum ve sunucumu yeniden kuruyor. Gördüğünüz gibi şu anda sunucumu kurdu. Ee, buradan hemen ayarlar kısmına giriyorsunuz. Korsan ayarları nasıl açıp kapatacağız? Ee, buradan şurada korsan, yani orijinal olmayanı buradan açtığınız zaman artık oyuncular girebilecektir. Bu tabii ki de şu bizim server properties'ine aynı altı yarıyor. Ee, ben bu yüzden Java yirmi bir seçiyorum. Yani aynı işe yarıyor. Değişmiyor bir şey. Server properties'te de gördüğünüz gibi online mod böyle yazıyordu. Bu sadece birazcık da e, U I'leşmiş, yani panelleşmiş kısmı. Bunun aynısı Pterodactyl de yapıyor. Yani bu çok önemli bir şey değil. Brolve'dan isterseniz web panel kurun derseniz web panelde kurabilirler. Şimdi buradan sunucuya geldiğiniz zaman RAM boost atabiliyorsunuz tabi Aternos'un klasik politikaları. Ya burada dosyalar kısmıyla uğraşmanız gerekmiyor ama yine de aklınızda bulunsun. Server Properties'e bastığınız zaman buraya. Sonrasında buradan sunucuya giriyorsunuz ve buradan bağlanmanız için gerekli olan bilgileri zaten burada işte bağlantı noktasını vesaire vermiş. Burada portu otomatik açıyor. Herhangi bir koruması yok. Gördüğünüz gibi güvenlik duvarı koruması olmadığı için sizlere rastgele bir port veriyor. Bunu herkesle paylaşmamanızı öneririm. Arkadaşlarınız arasında oynarsınız yani, kullanın bunu. Sonra buradan başlata basıyorum. Burada da yine aynı EULA zıkkımını atıyor. Gördüğünüz gibi işte burada işte Microsoft Sözleşmesi vesaire vesaire yazıyor. Bunu geçelim. Sonra evet E U L A'yı kabul ediyorum dediğiniz zaman ben burada bildirim göndermesini istemiyorum çünkü dını dını yapıyor, istemiyorum. Bu yükleniyor diyor. Burada da yine aynı şekilde giriş sağlayabileceksiniz. Ayrı bir olayı yok. Şimdi burada sizin sunucuya girmeniz için yaklaşık bir altı buçuk dakika var. Siz sunucudan çıktığınız zaman zaten yine altı buçuk dakika sayacak ve sunucuyu kapatacak. Buradan girdiğiniz zaman otomatikman sunucuya girmiş oluyorsunuz şu I P'ine. Zaten size girmeye göstermiştim. Bu kadar, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, yani diğer bölümde görüşmek üzere. En azından hani aklınızda soru işareti kalmadıysa ne mutlu bana. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.